Değerli takipçiler, gençler, hepinize merhaba. Açı sorularında e, gençlerin çekindiği soru türlerinden birisi de tüm açıların e, parametrik olduğu, bilinen açının bulunmadığı açı sorularıdır. Tabi bu sorular biraz daha ilgi ister. Videonun sonunda bu sorunun e, nasıl kurulduğunu, nasıl kurduğumuzu paylaşacağım. Tabi gençler, dinleyenler önce çözüm bekliyorlar. Onun için kuruluşu sorunun çözümün sonuna bıraktım. Peki A B C üçgeninde işte bir iki üç ile doğru orantılı açılar verilmiş. A C'nin orta noktası D olmuş. Bu şartlarda alfayı kaç derece olduğunu görmeye, saymaya çalışacağız. Şu B D C üçgeninde çalıştığımızda işte B iç açısını iki alfa olarak yazabiliriz. Peki B'yi iki alfa yazmakla artık özel yapılara girebilmek için A D ile D C'nin eşitliğinden yararlanabilmek için B D C üçgeninden çalıştığımızda işte açılar bire iki olduğundan dolayı buradan özel üçgen kurabilmek için D noktasından B C'ye kesen çizerek, bu bir taslak çizim, özel üçgenlere geçebiliriz. Şuraya E diyelim. E D C üçgenini işte taban açıları bir alfa olan üçgen olarak kurduk. Bu sayede taban açıları iki alfa olan yine e, ikizkenar üçgen elde ettik. Eş kenarları sembolize edecek olursak şuralara nokta koyarak bunları sembolize edebilirim artık. E D F üçgeni ikizkenar üçgen, E D C üçgeni de ikizkenar üçgendir. B D C üçgeninde çalıştık. Şimdi de A D A B üçgeninde çalışırsak, A D A B üçgeninde çalışarak da bu kez şunu yapabiliriz. Amacımız özel yapılara girebilmek. Bu E D C üçgeninin eşini A B D üçgenin içinde inşa edebiliriz. Şöyle ki taslak olarak bunu çizersek, eş üçgenler mantığından artık açı dağılımına girmemiz halinde şuraya da bir isim verelim. Artık K diyelim. Adak üçgeni E D C üçgenin eşi olarak modellendi, çizildi. Peki buradan açı dağılımına girdiğimizde artık A'daki açı dağılımı e, alfa alfa şeklinde gelecektir. Peki K D C açısı yine bir alfa oldu. Şurada da artık dış bölge yazıyorum. iki alfa mevcut. Bunu sizler de kurabilir, görebilirsiniz. Eş kenarları yine noktayla, tek noktayla sembolize etmemiz halinde burada A D A B üçgeninden alfanın kaç derece olduğunu görebilirsiniz artık. Formüle dayalı çözmek istemiyorum. İşte A D A B üçgenindeki adak üçgenine bakalım. Bu adak üçgeninde abartılı olarak şunu çizersek işte A D'nin kenar orta dikmesini çizersek, onu taslak olarak çizmeye çalışayım şu şekilde. A D'nin kenar ortasını çizmek istiyorum. Amacım burada yine özel üçgenlere girebilmek, çalışabilmek. Peki buradan artık şunu görmüşsünüzdür, alfanın ne olduğunu. E, bu çizdiğimiz e, ışının işte orta dikme doğrusunun A B'yi kestiği noktaya da T diyelim. Bu T noktası D'ye birleştirilerek, yani T'yi D'ye birleştirerek artık yine burada A T D üçgeni ikizkenar üçgen olmuştur. A K D üçgeni ikizkenar üçgendi. Bu kurduğumuz üçgende artık ikizkenar üçgenin yine eş kenarlarını tek tikle sembolize edersem A T ile T D de birbirine eşit olmuşlardır. Peki buradaki açı dağılımına baktığımızda K D T açısı da artık bir alfa gelmelidir. Çünkü A T D üçgeni taban açıları iki alfa olan bir ikizkenar üçgendir. Peki üç alfayı biz o halde alfa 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 şeklinde parçalamış oluruz. Peki buradan artık neyi görmüş oluyoruz? Alfanın neden on beş olduğunu şöyle tarayarak gösterelim. Burada eş üçgenler oluşmuştur. Şöyle ki şu boyamış olduğum üçgene bakalım. Bir başka renkle şu boyamış olduğumuz üçgene bakalım. Bu yeşil ve sarıyla boyamış olduğum üçgenler işte şu gerekçeyle onu yazalım buraya. Kenar, açı, kenar eşliğine istinaden eştirler. Şu içine yıldız koyduğum üçgenler eştirler. Peki bu yeşil üçgen eşini şurada da görmek mümkün. Onu da maviyle modelleyelim. Maviyle görmüş olduğumuz, taramış olduğumuz üçgen de yine yeşil üçgenin eşi olmuştur. Peki bu eş üçgenlerde artık karşılıklı işte eş kenarlar karşısında eş açılar bulunacağından dolayı şuradaki noktalı açı, şuradaki noktalı açı ve şuradaki noktalı açı, bu noktalı açıların her biri altmış derecedir artık. Eşlikten geldi bu. Buranın altmış olması demek artık alfanın on beş derece olduğunu bize gösterir. Peki şimdi bunu bulduk. Ancak bu soru nasıl kurulduğu birazcık e, yorumlamak isterim. Dinleyenler için, sabredenler için. E, temel bilgileri, özel üçgenleri tanımayan gençlerimiz yoktur. Diyelim ki otuz altmış doksan üçgeninde çizimlerle tekrar özel üçgenler kurmaya devam eden öğrencimiz bu soruyu şöyle kurabilirdi. Çözüm bitmiştir ama sorunun nasıl çözüldüğü, kurulduğu da önemli. Şurada otuz derece mevcut, şurada altmış dış bölge yazıyorum. Peki biz burada artık e, neler yapabiliriz dik üçgende, otuz altmış doksan üçgende? E, şunu biliyoruz artık. İşte hipotenüs ve otuz karşısının bire iki oranında olduğunu biliyoruz. Şuraya K diyelim. Hipotenüsün biz iki K olduğunu zaten biliyoruz. E, peki hipotenüs kenar ortay çizmemiz halinde amacımız özel üçgenlere girebilmek. Şurada bakınız eşkenar üçgen kurduk. Kenarları K ile sembolize edebilirim.
Peki açı dağılımına yine devam ettiğimizde şurada otuz mevcut, şurada altmış mevcut. Şurada yine altmışı görmek mümkün. Ee, özel üçgen kurmaya devam etmek için bu defa da isimlendirecek olursam A B C üçgeninde e, işte tekrar C noktasından A B'ye bir kesen çizerek altmış dereceyi parçalarsak on beş ve kırk beş olacak şekilde amacımız yine özel üçgen kurmaya devam etmek. Şuraya da D diyelim. Biz altmışı on beş ve kırk beş şeklinde parçaladığımızdan dolayı artık B D C üçgeni de taban açıları kırk beş derece olan bir ikizkenar üçgen gelmiştir. Eşkenarları biz hep artık K ile sembolize etmiştik. Artık e, D'yi şuradaki orta nokta L'ye birleştirecek olursak e, bedel üçgenine baktığımızda bu bedel üçgeninde artık ne olmuştur? İşte tepe açısı otuz derece olan taban açılarında yetmiş beş geldiği bir tanıdığımız ikizkenar üçgen olmuştur. Peki buradan soru nasıl kuruldu artık onu görmeye çalışalım. Şimdi şurada yine otuz derece mevcut. Renklerde küçük sorun yaşıyorum. Şurası otuz, şurası yetmiş beştir. Artık burada dileyen öğrencimiz açı girerek ya da girmeyerek, örneğin adacı üçgeninde çalıştığımızda adacı üçgeninde mevcut açıların en küçüğü on beştir ya da E B A B on beş dediğimiz zaman on beş dereceyi biz alfa ile modelleyerek açıların parametrik olduğu soruya direkt girmiş oluruz, kurmuş oluruz. O halde otuzu biz iki alfa ile modelledik. Ee, peki şurayı neyle modelledik? Burası artık üç alfa olmuştur. otuz on beş toplamından şurası da alfa olmuştur. İşte e, görselde e, çözdüğümüz soru bu şekilde inşa edilmiştir. Yani A D C üçgenine baktığımızda A D C üçgeninde artık mevcut açıları girmeyelim. Şuradaki otuzu, yetmiş beşi, altmışı kaldırarak soruya bu şekilde işte yorum getirmiş oluruz, kurmuş oluruz. Şuradaki siyah noktaları, yazımları silersek kırmızıyla modellediğimiz üçgen artık çözdüğümüz üçgenin kendisidir. Umarım anlaşılmıştır. Başarılar gençler. Umarım bu videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü kanalım sürekli kapatılıyor.